İlk internet randevumu yaptım. altı ay konuştuk ve her şey harika gidiyordu. Ama bu kadar aşağılanma yaşayacağımı beklemiyordum. Diyor ki, merhaba, nasılsın? Cevap verdi, tamam mı sen ve sen? Ben gelmeyeceksin sandım, biraz bekledin ve dedi ki, sonra biraz geç kaldım, bazı şeyleri halletmem gerekti. Ama ben geleceğim dedim, tabii ki gelirim ve vay be anladım dedi, dışarı çıktığımda hepsi üzülüyor. Peki, hiç internetten biriyle çıktın mı? Ve dürüst olmak gerekirse, internetten biriyle ikinci kez çıkıyorsun ve ilk kez gerçekten iyi bir deneyim yaşadım ve hiç internetten biriyle tanıştın mı? Cevap verdi, İnternetten biriyle ilk kez çıkıyorum ve aslında biraz korkuyorum, biliyorsun. Ama sen her zaman çok naziktin ve şimdiden yaklaşık altı aydır konuşuyoruz ve diyor ki, doğru, sana şimdiye kadar çıktığımdan daha uzun sürdüğünü ve bu yüzden ayrıcalıklı hissettiğini söyleyeceğim. Sordu, bir şeyler yemek istedim ve henüz öğle yemeği yemedim ve siz öğle yemeği yediniz mi? Cevap verdi, aslında çok aç değilim, hayır yemek istemedim ve o şöyle dedi, peki öğle yemeği yemediysen neden aç değilsin? Hadi yiyelim evet. Ve bu yere burada bulundum ve harika bir şişleri var, hatta devam edip menüyü aldım. Böylece bir göz atabilirdik ve pahalı değil ve et ve tavuk yer misin? Her şeyi yer misin? Bir bakayım diyor ve ben eti severim ve çok açım, fazla bir şeyim yok ama yiyecek misin? Diyor ki, evet yemek yiyeceğim ve burada bir porsiyon var ve pahalı değil. O yüzden bir kola alıyoruz, ne düşünüyorsun? Cevap verdi, belki o zaman, çünkü ısrar ediyorsun ve diyor ki, benimle sipariş verelim mi? Oraya gidebilirsin, ben burada kalacağım ve o sordu, nasıl yapacaksın? Karta geçecek mi? Yoksa para mı olacak? Hayır, bu mümkün değil, bunu dinlemiyormuş gibi yapacağım ve o ciddi olamaz diye düşündü ve şöyle dedi, Tamara, Tamara. Orada dikkatin dağılıyor, kartı mı kullanacaksın yoksa nakit mi olacak? Diyor ki, ödemeyecek misin? Dinlemedim ama sana onu yemek istemediğimi söyledim ama sen ısrar ettin ve ben de ödeyeceksin sandım. Diyor ki, öderim mi? Herkes kendi parasını ödemiyor. altı aydır konuşuyoruz ve zaten nasıl olduğumu biliyorsunuz ve bu yüzden paylaşmak zorundayız ve erkekler ödemek zorunda diye bir şey yok, zaten yirmi birinci yüzyıldayız ve bu iş erkekler ödüyor ve kadının sahibi oluyor. Bu yüzden onun parasını ödemek zorunda. Bu yok ve sen kendi eşyalarını ödeyecek kadar kadınsın ve bu yüzden paylaşmak zorundayız ve dedi ki, vay, ne kadar kaba davrandım, altı aydır seninle konuşuyorum. Ama senin bu yanını ben fark etmemiştim ve ne yazık ki.
Seninle tanışmaya gelmeden önce fark etmemiştim diye cevapladı. Hayır Tamara, sen beni anlamıyorsun. Ben değilim kaba olmak aslında bu kadının hakkı, kadın çok hak istiyor, çok şey istiyor ve kadının şeylerini neden erkek ödüyor? Kadın yeterince yüksek ve biliyorum sen çalışıyorsun, biliyorum parasını ödüyorsun. Kendi evim var ve şimdi yemeğinin parasını ben mi ödemek zorundayım? Negatif yok, herkes kendi payına düşen bu ve bu senin için de benim için de doğru çünkü öyle değilse hiçbir şey yemesek iyi olur ve diyor ki, o zaman benzinimi boşa harcadığıma inanamıyorum. Buraya gelip kendimi senin yanında buluyorum ve bunu duyunca dürüstçe beni altı ay hayal kırıklığına uğrattın ve ben bunu sende göremedim, ben gidiyorum artık, beni aramıyorsun ve diyor ki, Tamara sakin ol. Tamara sakin ol, bu konuda gergin olmana gerek yok, sorun ödemeyse, ben sorun ödemem ve sakin ol ve der ki, sence gerçekten senden sadaka almam gerekiyor mu? Gerçek bir erkek istiyordum ve beni unut, lütfen. Diyor ki, ayrılmak istiyorsa git. Bir kadın gibi davranmayacağım ve en ateşli olduğu doğru, gidip onunla konuşacağım. Tamara, bunu yaşamak için evden çıktığıma inanamıyorum der ve adam bağırır. Tamara, Tamara, biraz bekle ve kadın, şaka yapıyorsun, benden sonra ne yapmaya geldin? O da özür dilerim der, o da der ki, evden çıkıp benzini boşa harcadığımın farkında mısınız ve o da diyor ki, çok kaba davrandım, böyle davranmamalıydım ve bu konuda çokça fikrimi ifade etmeye çalışıyorum ve bence erkek kadın için bir şeyler ödemek zorunda değil. Tamara cevap verdi, anlıyorum ve sonra beni küçük düşürüyorsun, benimle altı ay internette konuşuyorsun ve ben gitmeye karar verdiğimde gelip her şeyi mahvediyorsun ve diyor ki, hayır, benim bakış açımı ve benim bakış açımı anlamıyorsun. Bakış açısı, bir kadının eşyalarını ödemek için bağımsız olması gerektiğidir ve Tamara cevap verdi. Ve ben öyleyim ve isteseydim ondan on porsiyon daha alırdım. Ama aradaki fark şu ki kibar olmalısın ve konuşurken dikkatli ol, bu kadar kaba olmak zorunda mıydın? İhtiyacım yoktu ve dedi ki, kaba değildim ama değişmeyeceğinizi görebiliyorum. Nasıl bir insan olduğunuzu anladım. Sırf siz diye size ödeme yapmamız gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Tatlısın ve diyor ki, zaten altı ayınız var ku seninle konuştuğumda ve sonra sana bir şans vermeye karar verdiğim gün gelip bana bunu söylüyorsun ve bana diyor ki, bana bir şans ver. Ne istediğini zaten biliyorum, sana güvenecek biriydi, zaten zamanımı istiyordu ve daha fazla boşa harcamayacağım ve diyor ki, defol önümden. Sizce kim haklı, yorumlara yazın.